Arkadaşlar ben ben Bacak arkadaşlar, bugün çekiliş yapacağız arkadaşlar.
Ne yapayım bana?
Çekiliş çok kolay. Sadece abone at, abone ol, like at, yorum, Roblox kullanıcı adını yorumlara yaz ve dört yüz Robux bizden.
Bana seni göstereyim.
Arkadaşlar yalnız haberiniz olsun. Güncellemeler geldi biliyorsunuz ki, yeni arabalar, yeni gizemler geldi. Arkadaşlar ben şöyle bir şey düşündüm. Eğer ki ben size dediklerimi yaparsanız size bir tane ve premium'u hediye vereceğim. Artık istediğiniz gibi yapabileceksiniz. Buradan premium'unuz açık olacak. Premium'unuzu açacaksınız ve çok güzel istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Baba.
Böyle kendinize artık istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki biz çekiliş yaptık. Bu çekiliş çok güzel arkadaşlar, merak etmeyin. Size bir şey söyleyeceğim. Şu kilitleri açmak istiyorsanız size dediklerimin aynı yüz, eğer ki elli abone olursak beyler, bunların hepsini size size arkadaşlar göndereceğim. Ben bunları almayı düşünüyorum. Çok az, acayip az kaldı beyler. Bakın. Mesela hangisiydi? Bakın bunlar şey, bunlar ne kadarmış bir bakalım. Bunlar üç yüz Robux işte. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi işte biz onları bedava size vereceğiz. Böyle çok güzel şeyler olacak, istediğiniz gibi yapacaksınız.
Baba bir şey soracağım.
Evet.
Baba bir şey soracağım.
Söyle bakayım.
Gel bir. E, ben e, en son e, ben evine bakınca bir anahtar açık olduğunu gördüm. E, bir de sırrın açık olduğunu gördüm. Nasıl oldu bu?
Ne?
Bunları gördüm ben. Sırrın açık olduğunu, anahtar açık.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, ben buranın gizemlerini
Değişik.
göstereceğim arkadaşlar. Yeni güncellemede bayağı bir taktikler geldi ve yeni taktikler öğrendim.
Dostlar gidelim.
Size onları da öbür videoda göstereceğim. Bay bay. Çekilişe katılmayı unutmayın.